Bu videoda size harika ama bir o kadar da aslında korkutucu denilebilecek bir haberim var. Artık yapay zekada karakter tutarlılığı neredeyse tamamen çözüldü. Bildiğiniz kendi karakterlerinizi veya başkalarını klonlayabiliyorsunuz ve bu özellik reklam sektörü için ve bizim gibi içerik üreticiler için güzel bir haber. Bunu Instagram hesabımda daha önce de duyurduğum Flux'ın yeni Kontext versiyonu ile yapıyorsunuz. Flux'ı birçok platformdan kullanabiliyorsunuz ancak bu videoda benim canım ciğerim Freepik'ten kullanım yapacağız. Öyleyse intronun ardından hemen uygulama kısmına geçelim. Introyu geçerken abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Şimdi Flux Kontext'i denemek için ilk olarak Freepik'e girişimizi yaptık. Şöyle hatta beraber de girişimizi yapabiliriz. Şöyle Freepik yazdığınızda ilk çıkan linkten zaten şöyle girişinizi yapabiliyorsunuz. Burada sol tarafta A I Suite var. Buradan Image Generator'a tıklıyoruz ve karşımıza böyle bir ekran geliyor. Bakın şurada modlar var arkadaşlar. Modlardan Flux Kontext Pro'yu seçeceğiz. Seçtik. Şimdi benden image referans istiyor. Yani referans bir görsel istiyor. Buraya şöyle upload file diyerek tıkladık. Bir görselimizi atacağız. Mesela şu. Şöyle aldım, buraya attım bunu. Attıktan sonra çok bir prompt mühendisliğine falan gerek yok. Şöyle bir şey diyeceğiz mesela. Nedir? Bunun üzerinde bir siyah deri ceket var değil mi? Ben bunu alacağım. Diyeceğim ki üzerinde beyaz tişört olsun dedim. Hatta bunu tabii ki de İngilizce olarak yazmak gerekiyor. Onu da çevirelim şöyle. Evet. Bunu buraya çok basit bir şekilde yazdım. Ve buradan işte formatını ayarlıyorum. Ne yapayım? Burada işte standart format olsun, yatay format olsun. Bunu yaptıktan sonra da generate diyoruz. Ve çıkan sonuca birlikte bakalım. Tek seferde bir tane görsel sonuç alıyoruz. İstersek daha da çoğaltabiliriz bunu. Evet, üzerinde dedik ki beyaz bir tişört olsun. Ceketin içine beyaz bir tişört koymuş oldu. Üzerinde sadece beyaz bir tişört olsun diyelim mesela. Üzerinde deri ceket yerine sadece beyaz tişört olsun. Bu şekilde bir prompt girelim ve sonucu tekrar birlikte görelim. Ve bu arada e, fark ettiyseniz karakter tutarlılığı neredeyse yüzde yüz arkadaşlar. Şöyle baktığımızda gayet iyi. Ve bakın şu an yeni oluşturulan görselde tamamen yüzde yüz kendisi beyaz tişört giymiş durumda. İşte mesela biraz daha değiştirelim. Şöyle bir şey yapalım. Elinde son model bir işte iPhone on altı cep telefonu olsun dedim. Alacağım. Bunu İngilizce olarak buraya yazacağım. Bakalım yapabilecek mi? Ben de merak ediyorum açıkçası. Yani e, şu bilgiyi yakalayabilecek mi? Bunun tutarlılığını da sağlayabilecek mi? Bir bakalım. Sonuç ne olacak? Hatta tek seferde de birden fazla çıkarsın. iki tane çıkarsın diyelim. Arkadaşlar yaptı. Gerçekten yaptı. Yani buradaki güncel bilgiyi iPhone on altı terimini iyi bir şekilde anladı ve bize gerçekten iPhone telefonunu çıkardı. Şimdi burada mesela biraz daha ileri gidelim. Ne yapalım? Şunu şöyle kaydedeyim. Biraz olayı abartalım ve diyelim ki karakter bol patlamaların olduğu bir savaş alanında telefonla bir sevdiğine ulaşmaya çalışıyor ve devam edelim. Ve yüz şekli çok kızgın diyelim mesela. Böyle bir şey olsun. İşi biraz daha ileriye götürelim. Bakalım ne yapacak. Şimdi bunu da yaptıktan sonra bir şey daha deneyeceğim. Ee, onu da yaparsa eğer mükemmel bir şey. Şunu bir yapsın bakalım. Bir yorumlayalım, ona göre oradan devam ederiz. Ya bir şey söyleyeyim mi? Yaptı. Yani iPhone on altıyı ayrıyeten, yani iPhone on altıyı kulağına götürsün gibisinden bir şey söylemediğim için ayrıyeten bir telefonu yaptı. Ama e, bence bunda da gayet başarılı. Bu arada e, image referansı olarak tabii ilk resim verdiğimiz için, ilk görseli verdiğimiz için bunun üzerinden yapıyor hala. Şunu indirmiş mi olalım? Şunu indirmiş olalım. Şöyle indirdik ve bunun üzerinden bir şey yapsın. Aldım. Tamam mı? Biraz değiştirelim. Ne diyelim? Alanda e, elindeki iPhone on altı cep telefonuyla bir sevdiğine ulaşmaya çalışıyor ve yüz şekli korkmuş diyeyim mesela. Korkmuş şekilde. Böyle bir şey yazalım mesela. Dişil değil eril olacak. Tamam, buraya geldim. Şöyle yapıştırdım. Bakalım ne yapacak. Evet. Yaptı arkadaşlar. Tabii biraz kaç tane daha çıkaralım bakalım bir. dört tane çıkarsın bakalım. Burada sanki biraz bana benzemedi. Korkmuş deyince biraz şu mesela benzedi biraz. Aralarından en fazla benzeri bu diye düşünüyorum. Bir de bu biraz benziyor tabii. Burada ağzı biraz açınca, açtırınca tabii tutarlılık anlamında biraz bir eksilme yaşamışız. Tamam. Şimdi şöyle bir şey deneyeceğim. Bir tane daha ekleyeceğim mesela. Tamam mı? Şuradan başka birisinin görseli kim olabilir? Mesela Donald Trump olsun, tamam mı? Donald Trump'la beraber çıkmak istiyoruz. Bak şimdi burada bir uyarı aldık. Hemen Türkçe'ye çevirdik. Diyor ki birden fazla referans görseli kullanmak deneysel bir özelliktir. En iyi sonuçlar için bunu özne olarak insanlar veya nesnelerle deneyin demiş. Ben şimdi bunu deneysel olsa da deneyeceğim. Bakalım ne yapacak. E, prompt olarak şunu yazacağım. İki adam birbirine sarılıyor. Böyle bir şey yapacağım. Bakalım sonuç ne olacak. Çok basit bir prompt girdik. Şunu ikiye indirelim ve sonuca beraber bakalım. Evet, bir şey söyleyeyim mi? Yaptı ya, cidden yaptı. Gerçekten yaptı abi. Ve şu an bu beni çok sevindirdi. Yani yeni içeriklere kapı açan bir şey. Şunu mesela hatta şey yapalım mı? Şöyle aldık. Videos tarafına geldik şöyle. Freepik'te. Ve e, mod olarak auto değil de ne diyelim? Burada çok uzun sürede üretiyor ya. Şöyle bir şey yapalım. Kling A I'ye girelim.
Devam edelim, şöyle bakalım. Tamam, buradan video dedim. Tamam, image to video iki nokta bir seçili, güzel. Şimdi e, şunu alacağım. Start karesinde şu anda. Okey. Sadece bu yeterli. Ve bunu generate etmesini isteyeceğim. Hatta bir de e, bu görselimizin otomatik olarak seslendirmesi de olacak. Bakalım ne yapacak, merak ediyorum, nasıl bir şey ortaya çıkacak. Bir dakika içerisinde bunu yapacak. Bir yandan bu bunu yaparken başka şeyler de deneyelim istiyorsanız. Şöyle tekrar Freepik'e geldim. İki adam birlikte bir arabada yolculuk yapıyorlar. Sinematik bir görsel. Hatta bunu şöyle bir şey yapacağım. ChatGPT'ye geleceğim ve profesyonel prompt olarak yazacağım. Şuraya da şöyle bir detay eklemek istiyorum. Bir arabada yolculuk yapıyorlar. Sinematik bir görsel. Bir arabada da demeyelim. Spor otomobilde sinematik görsel, tamam. Ee, yolculuk yapıyorlar. Sinematik görsel dedik. Şimdi aşağı indim. Bu görseli oluşturmak için profesyonel prompt oluştur diyorum. Profesyonel bir promptta bakalım nasıl bir sonuç oluyor, alıyoruz. Ee, onu merak ettim. Şimdi promptumu bana verdi. Geldim. Tekrar buraya yapıştırdım ve generate diyorum. Bir yandan bu bunu oluştururken biz de Kling A I tarafında oluşturulan videoya bakalım. Bir şey diyeyim mi? Yapmış ya. Bu yani şöyle bunun bu arada eğer duyabiliyorsanız şöyle birbirlerine vuruyorlar falan, bir sesler çıkıyor. Güzel. Kling A I'nin bu yeni özelliğini beğendim ya. Tamam. Şimdi şöyle, e, bu neden çok önemli bir dönüm noktası gibi bir şey. Şundan dolayı şimdi benim şurada bazı videolarım var. Örnek olarak size göstermek istiyorum. Mesela şu. Şunu normalde oluşturmak için ben, e, yani sadece şu beş saniyelik video için defalarca denedim. Yarım saatim kırk dakikam falan gitti ve eninde sonunda şöyle bir şey çıkardım ve tek adımda bunu yapmadım. İki adımda da yapmadım. Birkaç adımda işte arda arda, e, farklı şeyler oluşturarak önce görsel oluşturdum. Görselde yani birkaç görseli birden oluşturdum. Daha sonra onu tek bir videoya çevirmek için defalarca prompt denedim. Negatif promptlar da denedim falan. Ee, ve, e, bu şekilde hatta yarım saat kırk dakika değil, belki sadece bunun için bir saat uğraşmışımdır arkadaşlar. Ve şu anda bunu bir iki dakika içerisinde bur-, burada yapmak, e, şöyle görselini, görselini oluşturup burada videolaştırmak müthiş bir şey. Ve, e, yani çok sevindim buna. Şu an bunu gördüğüme çok sevindim. Bunu da ilk defa sizle beraber denedim bu arada. Süper. Şimdi, e, devam edelim. Tabi burada böyle bir şey oluşturmuş.
Ve <laughs> şu an bunu görmek üzdü. Neden böyle bir şey yaptı bilmiyorum. Tamam, çok da kurcalamamak gerekiyormuş. Ee, yani burada profesyonel prompt yazınca böyle oldu. Acaba hani düz bir prompt yazsam nasıl olacak onu merak ediyorum. Şöyle bakalım. Sanırım burada verdiği promptta farklı şeyler var. Bir hemen Türkçe'ye çevirelim. Ne yazmış? Şık kırmızı bir spor arabada birlikte seyahat eden iki adam. Dürüstlük bir tasarım. Krom detayları falan tamam. Adam gülüyor ve anın tadını çıkarıyor. Saçlarında rüzgar var. Ha. Mercek parlaması, sığ alan derinliği, arabanın dışından tamam. Saçlarında rüzgar var şeklinde söylemesi sanırım videomuzdaki Trump'ı uzun saçlı hale getirmiş. Ayrıca burada tabii bazı hatalar da var. Demek ki bu kadar uzman prompt yazmayacağız. Çok da kurcalamayacağız. Ve şöyle bir şey direkt olarak yazalım. Diyelim ki hatta direkt şunu alalım şöyle. Ne dedik? İki tane adam, yani buradakiler birlikte bir arabada yolculuk yapıyor diyelim. Bu şekilde çıkaralım. Bakalım ne olacak. Abi tamam yaptı işte. Tamam, bu kadar basit. Burada biraz daha karakter tutarlılığı azalıyor. Deneysel olduğu için iki kişiyi yapınca biraz daha bundan ödün veriyorsunuz. Biraz daha basit bir şekilde mesela yapsanız, çok fazla detay koymasanız. Ama ben bunu mesela dört tane daha çıkaracağım. Mutlaka aralarından bir tanesinin olacağını düşünüyorum. İnşallah olur. Hemen bakalım. Evet. Şöyle şu bir tık daha benzemiş. Evet. Bu biraz daha olmuş arkadaşlar. Yani birkaç kere denedikten sonra mutlaka aralarından tutan bir tanesi iki tanesi oluyor. Yani birkaç birkaç tane dediysem yirmi tane otuz tane denemenize gerek yok. beş altı kere denedim ve aralarından bir tanesi tuttu. İşte bakın görün. Ee, yani iki kişiyi referansladığınız zaman tabii ki tutarlılıkta biraz azalma oluyor ama tek kişiyi referansladığınızda yüzde doksan oranında bir başarıdan bahsedebiliriz. Ve şu var, iki kişiyi referansladığınız zaman biraz daha basit tutmanız gerekiyor promptu. Yani hatta bunu biraz daha basitleştirebiliriz. Şöyle bir şey olabilir. İki adam birbirine sırtını yaslamış, kameraya poz veriyor. Ellerinde tuttukları birer tabanca var. Bu şekilde bir şey verelim mesela. Tamam, çok fazla detay olmadan hemen şöyle bir şey verdim ve dört tane daha ürettirdim bakalım. Sizin için şu an kredilerimi <laughs> feda ediyorum. Bakalım. Bir şey söyleyeyim mi? Yani şurada yok ya, evet. İki tane yapınca birkaç kere denemeniz gerekiyor. Ne kadar aslında burada biraz daha fazla detay vermiş, vermiş olduk. Şu detayı mesela atlarsak ne olacak onu merak ediyorum. Bu çok önemli ya. Gerçekten önemsediğim bir konu. İki farklı kişinin aynı karede görselleştirilmesi ve bunun videolaştırılması şu an müthiş bir şey. Evet, şimdi Burada da olmadı bu arada. Acaba bunların görsellerinde mi sıkıntı var? Şu biraz daha acaba flu diye mi ya da pikseli az diye mi? Böyle bir şey yaşıyoruz. Hemen başka bir şey vereceğim. Biraz daha net bir görsel arıyorum. Mesela tamam, Eşref'teki koyduk mesela buraya. İzleyenleriniz varsa bilir. Şöyle şuraya tekrar generate dedim. İki tane oluşturdum. Bakalım ne yapacak merak ediyorum. Evet. Yok ya. İki tane yapınca tabii sapıtıyor. Yani e, birkaç tane birden denemek gerekiyor. Aralarından bazıları tutuyor veya tutmuyor. Tamam. Bunu da öğrenmiş olduk. Yani şunun Çağatay Ulusoy'la hiçbir alakası yok mesela. Ama beni gayet iyi referanslamış. Onun dışında şimdi tek referansa geri dönelim. Biz bunu nasıl kullanabiliriz? Diyelim ki bir hikayemiz var ve bir karakterin etrafında dönüyor bu hikaye ve kısa bir film oluşturacağız veya bunun gibi bir hikayeleştirme yapacağız. Bunun için burada ne yapmamız gerekiyor? Buradaki karakteri farklı şekillerde tabii canlandırmamız gerekiyor. Nedir mesela? Şöyle bir e, hikayemiz olsun mu? Hatta hikayeyi bile ChatGPT yazsın. Biz kendimiz çok düşünmeyelim. Bir karakterin başından geçen çok kısa bir macera hikayesi dört satırdan, yani dört sahneden oluşsun. Şöyle bir şey hemen bize kısaca yazsın. Ali sabah evden çıkarken kapının önünde garip bir anahtar buldu. Mesela alalım bunu. Şöyle Google çeviriye gelelim. Adam sabah evden çıkarken kapının önünde garip bir anahtar buldu dedik. Tamam mı? Bunu buraya geldim. Şöyle yapıştırdım. Adam dediğimiz bu şu an benim, yani kendi klon karakterim. Generate dedim. Oluştursun. Tabii bunda bir hata aldık. Neden? Çünkü verdiğimiz görselde sanırım belden aşağısı yoktu diye hatırlıyorum. Şöyle daha net bir şey. Acaba şunu yapsak nasıl olur? Yani aynısı biraz daha görsel olarak daha net bir şey vermiş olacağız. Beraber deniyoruz arkadaşlar, bakalım. Bunun başarılı olup olmayacağını siz karar verin bu arada. Yorumlara yazın. Yani başarılı olup olmadığı hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazın. Bakın şu an bunu verdi. Burada beyaz olduğu için sanırım biraz bir yapay zeka tarafında kafa karışıklığı olmuş. Diğer arka plan rengine de yakın olduğu için. Bakın şöyle bir şey. Anahtarı buldum. Burada da anahtarı bulduğumla alakalı bir görsel verilmiş. Gayet iyi. Daha sonra mesela ne var? Şimdi aldığımız şeyde, hikayede anahtarı cebine atıp işe giderken metroda eski bir kapıyla karşılaştı. Şimdi ben ne yapıyorum burada? Şöyle şunu kaydediyorum değil mi? İndirdim bilgisayarıma ve bu sefer referans görsel olarak son indirdiğimi buraya atıyorum. Ve şöyle tekrar generate diyorum. Bakalım nasıl bir görsel oluşturacak. Aa, pardon, e, İngilizce <laughs> yazmışız. Bir saniyedir. Burada tekrar aynı şeyleri verdi. Pardon, şu an burada bir yanlışlık yaptım. Türkçe girdim promptu. Ee, bunu buradan alıp İngilizce çevirip bu şekilde girmemiz gerekiyordu. Şöyle kopyaladık ve tekrar buraya yapıştırıyoruz. Evet, şu anda dediği tarzda bir şey oluşturmuş oldu bize. Tamam. Şimdi tekrar buradan mesela şunu mu indirelim? Yoksa hangisi daha tutarlı dersiniz? Bu arada e, kendi referans görsellerimizden oluşturduğumuz, ürettiğimiz görselleri deneye deneye gittikçe farkındaysanız çözünürlük düşüyor. Çünkü aslında ilk ürettiğimiz videodan itibaren burada çözünürlüklerde düşme vardı. Yani şundan bahsediyorum. Mesela şöyle yakınlaştırdığınızda gerçekten çözünürlüğün düşük olduğunu görebiliyorsunuz. Ve böylelikle giderek daha da düşmeye başlıyor. Tamam, yani burada mesela şöyle hikayeyi devam ettirelim bir kez daha. Tekrar aldım. En son oluşturduğum görseli buraya referans olarak koydum. Mesela meraklı anahtarı denedi. Kapı gıcırdayarak açıldı. Başka bir şehre adım attı. Tamam. Şöyle bir şey yapalım mesela. Bunu da alalım. Burada birden fazla sahneden bahsediyoruz ama olsun, merak ediyorum bunu ne yapacak. Geldim şöyle delil olarak seçtim. Kopyaladım, buraya yapıştırıyorum. Şöyle generate dedim. Bakalım ne yapacak. Evet, bu sefer de bize böyle görseller oluşturdu. Bu daha tutarlı gibi duruyor. Tamam, okey. Yani daha çok bana benziyor. Yani burada Flux Kontext Pro tarafı bu şekilde. Ee, burada karakter tutarlılığını yüzde doksana kadar, yüzde doksan oranına kadar yapabiliyorsunuz. Ancak tabii burada farklı sahneler işin içine girdiği zaman şunu aratıyor yani. Mesela şurada E, aşağılara indiğimizde benim birebir kendi burada Flux bir nokta sıfır tarafında oluşturduğum görseller var. Yani şunu aratıyor arkadaş yani. Şunlara baksanıza. Burada birebir benim. Neden? Çünkü bunu şöyle şu şekilde yaptım. bir nokta sıfır veya bir nokta bir Flux'ın e, bu versiyonlar seçilirken, burada bu versiyonlar seçiliyken karakter kısmına geldim ve arkadaş böyle e, yirmi tane otuz tane videomu attım. Birkaç dakika boyunca e, buradaki platformu, yapay zekayı eğittim. Yani kendi karakterimle. Bunu zaten daha önceki Freepik videomda anlatmıştım. Oradan da bakabilirsiniz. Ee, ve detaylı bir çalışma yaptım. Sonuç olarak da e, kendim istediğim zaman kendi karakterimi, eğittiğim karakteri kullanabiliyorum. Bu siz olmak zorunda değilsiniz. İşte sevdiğiniz veya tanıdığınız birisi de olabilir veya bir ünlü de olabilir. Ee, bu şekilde yaptığım için tabii buradaki sonuçlar bence daha iyi. Ama e, gerçekten basit promptla gittiğinizde de şu bir gerçek, çok tutarlı sonuçlar alabiliyorsunuz yani. Bu da bilmemiz gereken bir detay. Ve böylece bir yapay zeka gelişmesini daha bu kanalda ele aldık. Umarım faydalı bulmuşsunuzdur. Faydalı bulduysanız videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere.